Ulan Şevket, işe hayata bak ya. Bir zamanların hırsızı, şimdi sahte imam. Resmen evleniyoruz lan.
Kardeşim senin evlilik sahte değil miydi ya şimdi resmi falan diyorsun?
Ya oğlum sahte veya resmi. Evleniyoruz işte.
Harbiden ha nikahta keramet var derler ya. Şimdi Zehra yenge de sana aşık oluyormuş, çoluk çocuk falan. Üh, aşiret oluyorsun ondan sonra kertenkele imparatorluğu.
Ne saçmalıyorsun bu oğlum ya? Zehra ile olmaz o iş. Adriana Lima bana aşık olur ama Zehra olmaz yani.
Oho Adriana Lima. O evli değil miydi ya? Yok boşandı galiba. Şimdi boşandıysa sorun olmaz da evliyse problem olabilir kardeşim.
Ya kardeşim sen neyin kafasındasın anlamadım ki yani.
Ha Ziya hocam.
Heh.
Ben de sizi arıyordum.
Buyur Hicabi. Giriş kısmına geçelim, sen direkt sorunu sor.
Soru mu?
Sorunu sormayacak mısın?
Ha yok hocam, ben soru sormayacaktım size.
Allah Allah.
Evet hocam.
Şevket, benim duyduğumu sen de duydun mu ya?
Kardeşim hasta herhalde idare et yazık.
Hicabi sen şimdi harbiden soru sormayacak mısın bana?
Sormayacağım hocam.
İyi misin oğlum sen?
Çok şükür ben iyiyim hocam. Siz nasılsınız? Ne var ne yok?
İyiyiz, iyiyiz de bir şeyin yok değil mi yani?
Yok yok, Allah'a çok şükür iyiyim hocam. Yalnız hoparlörde sorun var hocam.
Hoparlör.
Hocam minarenin hoparlörü arızalandı. Ses de vermiyor. Ben de sizin yanınıza koştum hemen.
Ulan ulan bir şey de ters gitmesin. Vallahi dişimi kıracağım artık ya. Bu ne kadar sorunlu bir yer ya. Tamam Hicabi bakarım ben.
Hocam bir usta falan mı çağırsak acaba?
Ne ustası bu oğlum? İki kablo bir şey o. Bağlantı kopmuştur. Hallederiz.
İyi, ben de geleyim kardeşim.
Ben bir alet edevat kapıp geleyim o zaman.
İyi getir.
Tamam.
Hadi.
Hayret lan bu sefer boş geçti. Soru sormadı.
Değişik kardeş.